Herkese selamlar, hoş geldiniz. Evet, Türkiye'nin otomobil gündemini meşgul eden o yeni model sonunda karşımızda. TOGG'un yepyeni sedanı T on F. Biliyorsunuz TOGG T on X ile yani S U V modeliyle piyasada gerçekten büyük bir fırtına estirdi. Şimdi de aynı rüzgarı sedan segmentine taşımak istiyorlar. Peki bu yeni hamle T on X kadar başarılı olabilecek mi? İşte bugün bu sorunun peşine düşeceğiz. Tasarımından performansına, teknolojisinden en merak edilen konusuna yani fiyatına kadar her şeyini masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
İşte herkesin aklındaki o meşhur soru. TOGG'un bu ilk sedanı, S U V modelinin o inanılmaz başarısını gerçekten tekrarlayabilir mi? Bakın, bu olay sadece araba güzel mi, hızlı mı meselesi değil, çok daha derin. Rakipleri kim? Fiyatıyla piyasada nasıl bir yere oturacak? Ve en önemlisi bizler, yani Türk tüketicisi bu yeni akıllı cihaza ne diyeceğiz? Gelin şimdi bu soruların cevaplarını hep birlikte adım adım arayalım. Şimdi T on F'e ilk baktığınız an hani klasik bir sedan beklersiniz ya, işte ondan çok daha fazlasını görüyorsunuz. TOGG buna fastback diyor. Nedir bu fastback? Aslında çok basit. Tavan çizgisi arkaya, bagaja doğru böyle kesintisiz akıcı bir eğimle iniyor. Bu ne işe yarıyor? Birincisi aracı acayip sportif ve modern bir hava katıyor. İkincisi de ki bence en önemli kısmı bu, birazdan göreceğiz, İnanılmaz bir kullanım kolaylığı sağlıyor. Yani bildiğimiz sedan formülüne hem çok şık hem de çok akıllıca bir yorum getirilmiş.
Zaten TOGG'un tasarım dilinde hep o yerel dokunuşları görüyoruz, değil mi? T on F'te de bu gelenek devam ediyor ve bu sefer ilham kaynağı Anadolu kültürünün o zarif simgesi lale. Ama bu hadi logoya bir lale koyalım demekten çok daha fazlası. Ön ızgaranın o katmanlı yapısına bakın, jantlardaki ince çizgilere dikkat edin, hepsinde o lale formunun izlerini görebilirsiniz. Bu detaylar araca sadece bir karakter katmıyor, aynı zamanda yolda gördüğünüzde evet ya bu bizden biri dedirtiyor.
Renkler. Renkler de tam bir Türkiye mozaiği gibi. Zaten bildiğimiz kula grisi, oltu siyahı gibi renklere iki tane yepyeni taptaze seçenek eklenmiş. Biri Ege'nin o mis gibi havasını yansıtan Urla yeşili, diğeri de Mezopotamya'nın o büyülü derin tonlarını taşıyan Mardin mavisi. Yani bu sadece bir renk kartelası değil, TOGG'un biz bu ülkenin her köşesinden ilham alıyoruz demesinin bir yolu aslında.
E tamam, katalogda renkler güzel de <laughs> gerçek hayatta yolda nasıl duruyor? İşte ilk sahiplerinden gelen sıcak bir yorum var. Diyorlar ki özellikle o Gemlik mavisi var ya, güneş vurduğunda inanılmaz duruyor. İşte bu yorumlar çok değerli. Çünkü broşürdeki o stüdyo fotoğraflarından çok daha fazlasını arabanın sokaktaki gerçek ruhunu anlatıyor bize.
Arabanın profiline yani yandan duruşuna geçtiğimizde T on F'in o klasik sedan algısını nasıl yerle bir ettiğini çok net görüyorsunuz. Normalde bir sedanın daha yere yakın, basık olmasını beklersiniz ama T on F yerden yüksekliğiyle neredeyse bir crossover gibi duruyor.
Bu yüksek yapı ona sadece yolda daha heybetli, daha tok bir görünüm vermiyor, aynı zamanda içeri oturduğunuzda daha ferah hissetmenizi ve yola daha hakim olmanızı sağlıyor. Hatta bu duruşuyla bazıları yeni nesil Skoda'lara, hatta kimileri B M W beş serisinin o güçlü profiline benzetiyor. Tabii ki her güzelin bir kusuru olur derler. T on F'de de otomobil meraklılarının diline dolanan bir detay var. Ön tekerlekle çamurluk arasındaki o boşluk. Hani davulbaz boşluğu deriz ya, bazılarına göre bu boşluk biraz fazla ve arabanın o sportif yere sağlam basan duruşuna pek uymuyor. Bu tamamen bir zevk meselesi tabii, estetik bir konu. Ama evet, tasarımda en çok tartışılan noktalardan biri bu. Ve işte o fastback tasarımın en büyük nimeti bagaj. Rakamı söylüyorum, tam beş yüz beş litre. Bu pek çok S U V ile kafa kafaya yarışacak bir hacim demek. Ama olay sadece hacim değil. En güzeli bagaj kapağının arka camla birlikte komple kalkması. Bu sayede yükleme ağzı devasa oluyor. Yani o kocaman bebek arabasını, büyük valizleri falan acaba sığar mı diye düşünmeden tak diye atabiliyorsunuz içeri. Bu gerçekten büyük bir konfor. Peki bu şık gövdenin altında ne var? İşin performans tarafında bizi neler bekliyor? Gelin şimdi biraz da rakamlara, güce ve torka bakalım. Şimdi sıkı durun. Serinin en tepesindeki dört çeker yani A W D versiyon resmen bir spor otomobil performansı sunuyor. Sıfırdan yüze hızlanması sadece dört nokta bir saniye. Ama asıl olay o yedi yüz Newton metre tork. Elektrikli olduğu için bu güç anında geliyor. Yani gaza dokunduğunuz an o roketleme hissiyle koltuğa yapışıyorsunuz. İster ışıklardan kalkarken olsun, ister otobanda bir sollamaya çıktığınızda. Güç her zaman anında elinizin altında. Geldik elektrikli arabalardaki en hayati konuya. Menzil. Şimdi resmi rakamlara göre, yani o standart W L T P testlerinde TOGG altı yüz yirmi üç kilometreye kadar bir menzil vaat ediyor. Ama hepimiz biliyoruz ki gerçek hayat o testlere pek benzemiyor. Klima açılıyor, trafik oluyor, biraz daha performanslı kullanıyorsunuz. İlk kullanıcıların tahminlerine göre günlük hayatta, normal kullanımda bu menzil dört yüz elli kilometre civarında olacak gibi görünüyor ki bu da gayet iyi bir rakam. Yani İstanbul'dan Ankara'ya tek şarjla, mola vermeden rahat rahat gidebilirsiniz demek bu. Bu menzili sağlayan şey uzun menzilli versiyonlardaki seksen sekiz nokta beş kilowatt saatlik büyük batarya paketi. Ama bataryanın büyüklüğünden daha da etkileyici olan bir şey var, o da şarj hızı. Doğru bir D C hızlı şarj istasyonu bulduğunuzda bataryayı yüzde yirmiden yüzde seksene çıkarmak sadece yirmi sekiz dakika sürüyor. Bakın bu ne demek? Uzun yolda durdunuz, bir kahve içtiniz, bir şeyler atıştırdınız, o arada arabanız tekrar yüzlerce kilometre gitmeye hazır hale geliyor. İşte bu elektrikli araç kullanımını gerçekten pratikleştiren bir özellik. TOGG'un en başından beri bize söylediği bir şey vardı, hatırlarsınız. Biz otomobil yapmıyoruz, akıllı cihaz yapıyoruz. İşte şimdi bu iddianın içini nasıl doldurduklarına, yani arabanın beynine, o meşhur teknolojisine yakından bakma zamanı.
Bu sadece bir otomobil değil, bir akıllı cihaz. Evet, bu slogan aslında TOGG'un bütün felsefesini özetliyor. Yani diyorlar ki bu alet sadece sizi A noktasından B noktasına götürmez. Bu sizin dijital dünyanızın bir parçası. Sürekli internete bağlı, yazılımı güncellenen, sizin alışkanlıklarınıza göre kendini ayarlayan bir platform. Tıpkı cebimizdeki akıllı telefonlar gibi. Ve o akıllı cihaz hissini en çok nerede alıyorsunuz biliyor musunuz? Tabii ki içeri oturduğunuzda. Sizi boydan boya uzanan devasa bir ekran karşılıyor. Sürücü göstergesi, ortadaki multimedya ekranı, alttaki kontrol paneli. Hepsi bir bütün. Bu uçtan uca ekran deneyimi normalde çok daha pahalı premium markalarda gördüğümüz bir şey. TOGG'un teknoloji konusundaki iddiasını daha ilk saniyede suratınıza çarpıyor resmen. Şimdi büyük ekran koymak işin kolay kısmı. Asıl mesele o ekranın ne kadar akıcı çalıştığı. İşte bu konuda TOGG çok önemli bir ders çıkarmış. İlk T on X'lerde yazılımın biraz yavaş çalıştığına dair eleştiriler vardı, hatırlarsınız. Gelen ilk yorumlara göre T on F'de bu sorun tamamen çözülmüş. Sistem artık yağ gibi akıyor. Dokunuyorsunuz, anında tepki veriyor. Bu da bize yazılımın artık çok daha olgunlaştığını ve kullanıcı deneyimine ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Tabii ki teknoloji deyince aklımıza sadece ekranlar gelmemeli, işin bir de güvenlik boyutu var. Ve T on F bu konuda da sınavı en yüksek notla geçmiş. Avrupa'nın en zorlu, en saygın güvenlik testi olan Euro N C Cap'tan tam beş yıldız almış. Bu, alabileceğiniz en yüksek skor. Standart olarak gelen yedi hava yastığı, bütün o gelişmiş sürüş destek sistemleri, yani TOGG size sadece teknolojik değil, aynı zamanda sapasağlam, çok güvenli bir araba sunuyor. Peki, tasarımı konuştuk, performansı gördük, teknolojisine hayran kaldık, geldik şimdi zurnanın zırt dediği yere. Bütün bunların karşılığında ne ödüyoruz? Bu arabanın fiyatı ne ve Türkiye pazarında ne kadar mantıklı bir seçenek? Evet, işte TOGG T on F'in lansman fiyatları karşınızda. Standart menzilli başlangıç paketi yaklaşık bir nokta dokuz milyon liradan başlıyor. Bu rakamlarla TOGG kendini doğrudan Tesla Model Y gibi çok ciddi rakiplerin olduğu bir arenanın ortasına atıyor. Ama acaba olay sadece bu etiket fiyatından mı ibaret? İşte TOGG'un masadaki en büyük, en güçlü kozu tam olarak bu. Pek çok alıcı için neden başka bir marka değil de TOGG sorusunun cevabı burada yatıyor. Finansman desteği. TOGG'un kendi sunduğu o sıfır faizli ya da çok düşük faizli uzun vadeli kredi imkanları var ya, işte onlar bu arabayı listede yazan fiyattan çok daha alınabilir kılıyor. Özellikle bugünkü ekonomik şartlarda bu oyunu tamamen değiştiren bir hamle. O zaman gelin şöyle bir toparlayalım, artıları eksileri bir görelim. Artı tarafına ne yazıyoruz? Kesinlikle o avantajlı finansman koşulları, sınıfının üzerinde bir teknoloji ve kanıtlanmış beş yıldızlı güvenlik. Peki eksiler? Orada da karşımıza maalesef Türkiye'ye özgü bir durum çıkıyor. Ö T V dilimleri. Arabanın fiyatını belli bir vergi diliminin altında tutmak için mesela koltuk soğutma gibi bazı güzel donanımlar opsiyon listesinde bile yok.
Bu da tabii ki bazı kullanıcılar için keşke olsaydı dedirten bir durum.
Ve böylece en başta sorduğumuz o soruya geri dönmüş oluyoruz. TOGG T bir on F, sunduğu teknoloji, yerli olmasının getirdiği o manevi destek ve hepsinden önemlisi o finansal avantajlarıyla Türkiye'deki premium sedan algısını baştan yazabilir mi? Yani artık premium araba dendiğinde aklımıza sadece belli başlı yabancı markalar mı gelecek, yoksa TOGG boyunu değiştirecek mi? İşte bu sorunun cevabını zaman gösterecek ama ben asıl sizin ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Sizce T bir on F bu segmentte kuralları yeniden yazabilir mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.